Arkadaşlar bakın şimdi e, gün içerisinde saçlarımız böyle dağınık, gördüğünüz gibi çingene <laughs> topuzu oluyor ya, öyle bir haldeyiz. Yani bakın ilk bu videoyu size çekerken böyle anlatmak istedim aslında. Şöyle saçlarımı görüyorsunuz, dağınık, yıpranmış bir şekilde. Ama saçlarınızı gün içerisinde on beş dakika bile sürmeyen kısa bir zamanda güzelce e, dağınıklığını, böyle çıtırlığını, kabarıklığını alabilirsiniz arkadaşlar. Bu üründe onu bahsedeceğim size ilk önce. Bu saçlarımı hep beraber düzelteceğiz <laughs> arkadaşlar. Şöyle göstermek istedim size bu kötülüğü. Yani hepimiz gün içerisinde yorgun ve bitkin oluyoruz. Saçlarımız dağınık oluyor ama bir kadının bence en önemli aksesuarı saçıdır. O, o yüzden ona da iyi bakmak gerekiyor. Bu dağınıklığı ben bu ürünle çözdüm arkadaşlar. Şimdi ilk önce saçlarımı güzelce yıkayacağım. Sonra da videonun devamında bu ürünün ne kadar e, dolu dolu ve kullanışlı bir ürün olduğunu anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi ilk önce saçımı yıkamaya gidiyorum. Sonra da bomlayacağız. Şöyle. Hatta şöyle getireyim. Bomlayacağız. Evet arkadaşlar, Gülsüm Iskaracı kanalına hoş geldiniz. Bundan önce bir tane küçük bir kısa video çekmiştim ama açılış normalde bu olacak arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere, biliyorsunuz ki benim bazı kullandığım ürünler var, devamlı kullandığım. Bu ürünleri de memnun kaldığımı, devamlı kullandığımı size anlatıyorum ve e, bazı çektiğim videolar, kullandığım ürünler gerçekten ilgi görüyor ve yorumlar geliyor. Nasıl kullanacağını, kullananların memnun olduğunu, ne faydalar gördüklerini anlatıyorlar ve benimle paylaşıyorlar. Bundan gerçekten çok mutlu oluyorum. O yüzden size bugün de e, devamlı kullandığım, yani bayağı bir süredir kullandığım ve faydasını gördüğüm bir üründen bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce, önceki videoda da söylediğim gibi gün içinde saçlarımız çok dağınık, ilk kalktığımızda özellikle kabarık ve böyle kötü bir görünüm, böyle çıtır çıtır bir görünüm oluyor arkadaşlar. Ben bu e, Boom Butter saç bakım yağını e, kısa bir süre önce keşfettim ve gerçekten çok faydasını görüyorum. Arkadaşlar bunu belki görmüşsünüzdür. Zaten <laughs> Instagram'da sürekli herkes paylaşıyor ve almayanı dövüyorlar modunda yani bu ürün. Ee, ve ben de orada gör, görerek e, çok merak ettim arkadaşlar. Yani ürünü e, merak ettim. Denemek için aldım bir tane. Bu ikinci paketim hatta. Bakın bunun bile yarısına gelmişim. Şöyle görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu ürün şimdi şöyle ıslak saça, kuru saça rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. İçinde yedi tane doğal yağ var. Bu doğal yağlar da saçın o çıtırımsı görüntüsünü, kabarıklığını, kuruluğunu gideriyor arkadaşlar. Saçınız böyle daha nemli, daha canlı ve daha parlak gözüküyor ve kabarmıyor arkadaşlar. E, ayrıyetten benim en çok bunu kullanmamdaki neden saçımın çok dökülmesiydi. Bu ürünü kullandıktan sonra saç dökülmem de azaldı arkadaşlar. O yüzden çok faydasını gördüm aslında. Saç dökülmesini de azalttı. Bu ürünün içerisinde toplam yedi tane doğal yağ var. Bunlar işte badem yağı, avokado yağı, kokonat yağı, aloe vera gibi doğal ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin birleşimiyle yapılan bir masaj kremi, saça yapılan bir masaj kremi. Bunu nasıl uygulayacağız? Şimdi onu anlatacağım. İlk önce gör, bundan önce <laughs> çektiğim videoda da görürsünüz. Saçlarım gayet gün içinde dağınık ve kabarık, bakımsız duruyordu. Şimdi saçlarımı yıkadım. Bakın. Şimdi arkadaşlar böyle saçlar darmadağın oluyor işte böyle. Şimdi arkadaşlar bu ürünü kullanırken çok kullanmayacaksınız. Özellikle şöyle fındık büyüklüğünde, benim saçım biraz uzun, <laughs> fındığı biraz geçiyor ama e, fındık büyüklüğünde yeterli. Bunu fındık büyüklüğündeki ürün e, kadar, fındık büyüklüğü kadar elinize alıyorsunuz. Şöyle elinize dağıtıyorsunuz. Parmak uçlarınızla böyle saçınızın diplerinden başlayarak uca doğru sürüyorsunuz arkadaşlar. Zaten e, böyle kremsi bir yapı olduğu için şöyle direkt dağılıyor. Sonra ben genelde saçlarımı yıkadıktan sonra gece bakımı olarak size bu arada e, çok güzel bir gece bakım videosu da çekeceğim. Gece yatarken yaptığım ürünleri, kullandığım ürünleri, yaptığım masajları anlatan şöyle bir tane küçük vlog gibi bir şey olacak, video olacak. Onu da çekeceğim. <laughs> Mutlaka çekeceğim arkadaşlar. Şimdi genelde ben bunu gece yatarken duştan sonra ya da duş almasam bile kuru ve ıslak saça uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir de şöyle bir özelliği var. Bunu sürdükten sonra saçınız böyle vıcık vıcık yağ durmuyor. Yani gayet doğal duruyor. Şöyle düşünün, hani saç kremi kullanıyorsunuz ya duştan sonra duruluyorsunuz. O tarzda bir şey ama saç kremi saçı döküyor arkadaşlar. O yüzden kullanmayın bence. Direkt döküyor yani. Bunu da saç dökülmesini engelliyor. Şimdi bunu açıyorum böyle. Gerçekten çok güzel bir kokusu var ve saçınız böyle mis gibi kokuyor. Temiz saça bunu böyle fındık büyüklüğünde alıyorsunuz. Şöyle bir parmak aldım. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Parmağımla aldım şöyle biraz. Sonra bunu böyle elime yayıyorum. Parmak uçlarıma da şöyle. Sonra bunu böyle masaj yaparken saça yediriyorum arkadaşlar. Masaj yaparak bütün saçınıza böyle yediriyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim, bu ürün aslında şunu da çok fayda ediyor. Mesela bazı insanların saçı çok zor açılır. Böyle çıtır çıtır olur. Çok böyle elinizde kalan ürünü de şöyle biraz uçlara sürüyorsunuz. Ben biraz daha alıyorum dediğim gibi. Biraz yetmiyor. Şöyle uçlara da yediriyorsunuz. Uçlarına şöyle. Hem kırıklarını engelliyor hem de çatallanmayı önlüyor. Saçınızı böyle yumuşacık yapıyor. Ve saçı zor açılan, tararken zorlanan insanlar için de saçınız çok kolay açılıyor arkadaşlar. Direkt tarakla kolaylıkla tarayabiliyorsunuz. Böyle kolay bir ürün aslında. Şöyle saç kremi falan kullanmak yerine bunu alıp kullanmak çok mantıklı. Ve saçınızı böyle yumuşacık yapıyor. Hem de mis gibi kokuyor. Ben gerçekten çok faydasını gördüm. O yüzden videosunu çektim. Şimdi bir de şöyle saçımı tarıyorum. Bakın çok kolay açılıyor. Normal benim saçım çok zor açılır. Böyle birbirine giriyor ince telli olduğu için. Şöyle çok kolay tarıyorum saçımı. Şöyle. Ve kurutuyorum arkadaşlar. Kuruturken de mesela ben saçımı kuruturken şöyle normal tarakla birlikte tarayarak kurutuyorum. Bu saçın hem e, fönlü gibi durmasını sağlıyor. Yani o presle böyle saçı yakarak gitmektense onu yapmak daha mantıklı geliyor bana. Hem de saçınız daha düzgün duruyor. Kabarıklığını falan alıyor. Şimdi ben saçlarımı öyle kurutacağım ve tekrar geleceğim. Dediğim gibi şimdi birazdan saçlarımı kuruttuktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın geldim. Saçlarımı dediğim gibi düzleştirmiyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle. Saçlarımı düzleştirmiyorum arkadaşlar. Genelde ne yapıyorum? Ee, böyle saçlarımı kuruturken tarakla birlikte böyle aşağı doğru tarayarak düzle, e, kurutuyorum. Bu da saçlarınızın böyle düz olmasını sağlıyor. Düzleştirici kullanmanıza gerek yok. Arkadaşlar bu arada şöyle anlatayım. Aa, şöyle bakın. Saçlarım böyle daha parlak, kabarıklığı gitmiş ve e, Daha canlı duruyor. Normalde ben böyle önceden de bu üründen önce, yani şöyle göstereyim. Bu üründen önce saçlarımı böyle e, direkt taradığımda fönle birlikte çok kabarık oluyordu. E, böyle saçınızı kuruturken tarakla birlikte tarayarak kuruttuğunuzda böyle saçınız hem fönlü gibi duruyor hem de daha parlak, daha canlı duruyor arkadaşlar. Bu ürün sayesinde Flash T V şeyi gibi oldu ama gerçekten faydasını gördüğüm için size anlatmak istiyorum arkadaşlar yani. Çünkü kullandığım ürünlerin ve faydasını gördüğüm ürünleri anlatıyorum ve gerçekten ilgi büyük. Yani yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim öncelikle. Ve bunu da çok memnun olduğum için size anlatmak istedim. Dediğim gibi arkadaşlar böyle güzel bir ürünüm var ve bunu şu an mesela saçınızı şöyle fönlediniz ya veya kuruttunuz ya, bunu direkt kuru saça böyle yeniden uygulayabiliyorsunuz. Ben şimdi sürdüğüm için tekrar uygulamalı göstermek istemiyorum ama isterseniz şöyle ucundan biraz şöyle kuru saça, çok azaldım bakın. Çünkü biraz önce sürmüştüm, böyle elinizi yedirip şöyle saçınızı şöyle şekil vererek hem üstteki kabarıklığını da alabilirsiniz. Şöyle direkt kuru saça şöyle düzelterek yedirebilirsiniz uçlarına. Hem uçlarının zedelenmesini, zarar görmesini, çatallaşmasını engeller. Hem de bakın biraz da olsa kabalık, kabarıklığı gidiyor, daha düzgün duruyor. Şöyle çıkan küçük böyle ufak bebek saçlarımız var ya, onların da böyle yatışmasını da sağlayabilirsiniz. Yani saça faydası var, zarar yok arkadaşlar. Öyle bir ürün ve e, dediğim gibi bunu ıslak saçı, kuru saçı her şekilde kullanabiliyorsunuz. Fındık büyüklüğünde kullanmanız yeterli ve fındık büyüklüğünde kullandığınız için de bu ürün hemen bitmiyor arkadaşlar. Bakın ben bunu alalı bayağı oldu. Neredeyse haftada dört beş kez belki de daha fazla kullanıyorum. Ama gene de bitmiyor. Yani bayağı şişesi büyük, böyle küçük değil. Kaç milim olduğunu yüz doksan milim arkadaşlar şişesi. Bayağı da büyük, küçük bir şişesi yok. Ama çok kullanışlı bir ürün. Bunun yanında ben şunu da almıştım. Bakın aynı Boom Butter'ın, bu da el, el yüz vücut bakım kremi arkadaşlar. Bunun da içinde yine bir sürü yağ var. Doğal yağlar. Aynı bununki gibi. Ama bunun saç için, bu da vücut için arkadaşlar. Bunda da çok güzel besleyici yağlar var. Yine aynı avokado, sonra kayısı, şeftali, bütün böyle bütün faydalı bakım yağları var burada arkadaşlar. Bunu da gerçekten şöyle kullanıyorum. Mesela gece yatarken yüzünüzü temizlediniz, nemlendirici sürmek için veya banyodan çıkınca el yüz vücut olarak bunu kullanabilirsiniz. Çok faydalı. Böyle çok vıcık vıcık yağlık, yağlılık hissi bırakmıyor arkadaşlar bu arada. Gerçekten vücudunuza sürdüğünüzde, yüzünüze sürdüğünüzde onu direkt emiyor zaten. Emdiği için de böyle vıcık vıcık yağlılık yok. Çok da güzel bir kokusu var.
Gerçekten çok güzel bir kokusu var ve özellikle kış aylarında dudak çatlaklarına, yüz kuruluğu, el kuruluğu, vücut kuruluğuna çok faydalı bir ürün bu da. Bunu da gerçekten çok kullandım. Buna bakmayın, bu daha yeni olduğu için böyle. Onun için bunu da gerçekten çok kullandım. Bunu da çok kullandım ve ikisini severek kullanıyorum. Herkesin evinde kullanabilecek şeyler. Bunlar tek kadınlara özel değil, erkekler de kullanabilir bu arada. Yani tek <laughs> kadın tanıtı, kadınlara özel video çekmiyorum burada. Erkekler de rahatlıkla kullanabilir. Saç dökülmesi, saç kuruluğu veya e, şekil almayan saçlar için de erkekler için de güzel ürünler bunlar da. Bu da yüz kremi özellikle çok güzel. El, yüzü, el vücut ve yüz kremi. Arkadaşlar videoma eşlik ettiğiniz için ve e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu sıradanlı sözleri söyleme, söylüyorum. E, abone olun, like atın ve beğenilerinizi gösterin arkadaşlar. Eğer bu ürünlerle ilgili sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şeyler varsa yorumlara yazın. Ben zaten anında yorumlara cevap veriyorum. Yani gerçekten gördüğüm anda cevap veriyorum. Öyle bekleme falan yapmıyorum yani. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.